Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle origami gemi yapımını öğreteceğiz size. Yanımda Simge arkadaşım, ben varım. Önce yapacağız, sonra tekrarını da Simge arkadaşımızdan göreceğiz. Önce bir kare kağıt alıyorsunuz gördüğünüz üzere. Sonra bunu
O çok gözüküyor.
böyle katlıyorsunuz. Şöyle. Böyle. Tam hiza şeklinde katlıyoruz. Sonra bir tane daha kare yaparak katlıyoruz şöyle. Ardından buradan aldığımız parçayı böyle tek parçayı buraya tam uca geldiği şekilde yapıyoruz. Sonra burayı katlıyoruz. Sonra böyle oldu. Sonra burayı alıyoruz. Böyle katlıyoruz bu sefer. Sonra <clears throat> gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu içinde. Şöyle. Bunu böyle şey yapıyoruz. Böyle katlıyoruz. Böyle. Sonra böyle şey yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bir gemi. Böyle yapıyoruz. Şimdi Simge arkadaşımızı devamını yaptırmak için tekrar ne yaptıracağız? Evet, yapacak şimdi. Evet, Simge arkadaşımız devam ediyor. Gösteriyor. Önce dikdörtgen yapıyoruz yine.
Evet, sonra kare şeklinde yapacağız. Sonra
Tek parçasını alıp oraya yapacak.
Sonra ters çeviriyorduk. Şöyle yapıyorduk.
Öyle yapıyoruz.
Sonra burayı açıyorduk.
Sonra tarafa doğru katlıyoruz. Şöyle.
Evet. Unutmuşum.
Sonra açacağız. Şöyle bir katlasın.
Evet.
Daha katlamadı. Katlıyor.
Bakın. Şöyle oluşuyor. Sonra buraları alıyoruz. Açıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz işte. Ben tam olarak yapamadım. Açıyoruz işte böyle.
Evet, böyle gemi oluyor. Bize izlediğiniz için teşekkür ederiz.